Crazyhamster oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün Sude ile beraber Escape the Piggy oyunu oynuyoruz. Hadi başlayalım Sude. Hadi dur, bekle bekle.
Arkadaşımız nerede?
Bakalım. Arkadaşımız Nayla var, Teyze var. Hadi ilerleyelim Sude. Hoplaya hoplaya gidiyor. Burada çok korkunç hayvanlar var. Piggy burada. Piggy'den giriş yaptık. Önümüzde bir çocuk var.
Domuzcuk da iş yaptı.
Domuzcuk var, tavşan var ama çok korkunç bunlar ya. Ben çok korktum.
Ben korkmadım.
Evet, Sude korkmadan ilerliyor. Önümüzde bir kız var. Düştü, düştü, düştü. Aa, çocuk da düştü.
Ben düşmedim.
Aa, onlar acemi daha sanırım. Sude kadar profesyonel oyuncu değil onlar.
Aa, arkadaşım var burada.
Evet, o da geliyor. Evet.
Benim yanımızda.
Evet. Evet, hoplaya hoplaya geçiyorlar. Checkpoint'i aldık. Hey guys. Come on. Nayla ilerliyor. Sude arkasından ilerliyor. Evet. Aa, düştük. Hayır. Yine ilerliyoruz.
Ali geçti.
Acele etme. Dikkatli ilerleyelim. Acelemiz yok.
Ali köpek Piggy kafasına giriyor Ali.
Evet. Evet, yavaş yavaş sakin sakin ilerliyoruz.
Tamam, sakin.
Evet.
Aa, pişmişti.
Aa, çocuk geçti.
Çocuk var pişmiş.
Evet. Aa, düştü. Çok hızlı hareket etti. Düştü tabii.
Ben yavaş yavaş geliyorum.
Aa, çocuk oyunu mu bırakmış? Aa.
Zıplıyor.
Tavşan gibi hoplaya hoplaya gidiyorlar.
Hani gitti.
Aa, Piggy kafasına geldik.
Onun gibi gidiyorum.
Evet, tavşan gibi gidiyor Sude de. Evet.
Tavşana şimdi
Allah! Aa, sonunda düştük ya. Sonunda düştük ya. Nasıl oldu bu? Ucuna kadar gelmiştik ya. Hadi bakalım. Evet, checkpoint'imizi aldık. Aa, çocuk düştü yine önümüzde.
ben düşmedim.
Evet, Sude düşmedi. İlerliyoruz. Yavaş yavaş, dikkatli dikkatli. Yıldızların üstünde. Yıldızlar bizim altımızda kalmış. Evet.
Kurtarmak lazım bunları.
Evet, hepsini kurtaracağız. Aa, düştük yine, okun içinden düştük. Evet.
Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola zıplaya zıplaya gidiyoruz. Tavşan misali ve geçtik, checkpoint'e geldik. Yeni checkpoint'e geldik. Evet. Sude mükemmel ilerliyor. Nazar değmez inşallah. Evet, yeni bir checkpoint'e geldik. Pembiş pembiş yerlerden tırmanacağız şimdi.
Pembe.
Evet, pembe. Aa, burası da çok tehlikeli arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi?
Onlara bakmaman gerekiyor.
Evet, onlara bakmadan ilerleyelim. Ay Allah, bakmadan ilerleyelim dedik, düştük.
Allah.
Evet.
Hepsi benim yanıma geliyor.
Evet.
Bak burada bir çocuk var.
Evet, orada da bir çocuk var.
Geliyor bir de bir yanımızda.
Evet.
Arkada. Ama karşıdalar. Buradalar.
Evet, buradalar. Onlara hiç bakmadan ilerleyelim biz. Önüne bak Sude, düşeceksin. Ay vay vay vay.
Düşmüyorum. Bak orada bir çocuk var.
Evet.
Düşüyor.
Onlar da düştü. Löpür löpür düşüyorlar be.
Bak orada bir ali var.
Evet. Hadi biz ilerleyelim ve kazanalım oyunu.
Çok az.
Çok az kaldı. Evet. Şu an pembe parkurdayız. Pembeden ilerliyoruz. Şimdi sarıya geldik. Evet. Sarıda geldik ve checkpoint'imizi aldık. Piggy'nin ağzına mı gireceğiz yoksa Piggy? Aa, ne oluyor? Aa, yuvarlanıyoruz. Aa, Piggy'ye gittik. Ne oldu şimdi?
Yine mi geldik?
Kedi oyuna mı girdi? Aa, Piggy'den kedi oyununa mı girdik? Ne oldu Sude? Bu oyunun ismi ne?
Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, Escape the Obby'yi bitirdik. Beğendiyseniz eğer videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.